Latin harfleriyle Türkçe okuyup yazmak mümkün değildir. Böyle bir şey yoktur. Olmaz. Çünkü Türkçe bu harflerle doğmuştur. Bu harfleri dışarıda bırakırsanız Türkçeden bahsedemezsiniz. Üstelik Rika yazısı denilen harf karakteri Türkler tarafından icat edilmiştir. Bugün bütün Arap aleminde gazete ve kitap basmak için kullanılan harf karakterini Türkler icat etmiştir. Rika yazısı İstanbul'da icat edilmiştir. Yani her şeyiyle bizim olan bir şeydir o. Öyle hani birinden adapte etmiş falan filan değil. Yazımızı elimizden almalarının sebebi biraz önce size Urfa Hareketi ve arkasından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması hadisesini naklettim. Yazımızın elimizden alınması meselesi, Türk milleti eğer yazısını elinde tutacak olursa bunların defterini düremeyiz. Bunlar ne yapar yapar kendi üstünlüklerini bize kabul ettirirler. Onun için bunlara kendilerini ifade etmeye imkan tanımayan bir ifade biçimi giydirelim. Nasıl olsa kendilerini ifade edemeyeceklerine göre bize de bir zararları dokunmaz. Bunu
Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık? Ne yaptılar mukaddes emaneti? Ah küçük hokkabazlık. Sefil aynalı dolap. Bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap.